Leyla Leyla eyvah eyvah Leyla Leyla sana mecburum ama geri dönemem eyvah eyvah ona yine geceleri zehir edemem Leyla. Ne yapsam nafile bomboş Bir görsen halimi keşke Yaşansa bir mucize çok zor Anlatsan derdimi yok yok <laughs> Düşüyorum dara beni geri verin bana Arada bir geliyorlar üzerime ama Sakladım acının en güzelini sana Dünya bir yana sen bir yana Sonu boş ama yine anı çok Bana geri gelip hadi yamacıma koş Yine sor yine gelip bana sor Bul